Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin orta halli ekiplerinden Las Palmas ile ligin dev ekibi Real Madrid karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Las Palmas, deplasman ekibi Real Madrid'i ağırlıyor. Ev sahibi Las Palmas şu ana kadar beklentilerin çok üstünde bir oyun oynadı ve neredeyse Avrupa Ligleri mücadelesi verecek seviyede. Deplasman ekibi Madrid ise çok iyi bir oyun oynuyor ve bu deplasmanda da galibiyete uzanacak gücü fazlasıyla var. Gollü bir Madrid galibiyeti bekliyorum. Tahmin MS2 Win, 1.5 üst oran 1.47.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.